Film ve dizi yemekleri serisinde bu hafta Friends dizisinde Monica'nın Ross'a yaptığı Moist Maker sandviçi yapıyoruz. Bu sandviç 3 lezzet katmanından oluşuyor. Altında tavuk, ortada gravy sosa batırılmış ekmek, üzerinde patates salatası ve reçel dokunuşuyla inanılmaz bir sandviç. Ross'un neden bu sandviç için bu kadar fazla mücadele ettiğini anlayabiliyorum.
Someone at work ate my sandwich.
<laughs> Çok iyi. Bu sandviçi hazırlarken eğer gösterdiğim sırayla yaparsanız zamandan çok daha büyük tasarruf etmiş olursunuz. Tavuklar pişerken biz daha sonra patates salatasına geçeceğiz. Lezzetli bir gravy sosu elde etmek için de çeşitli sebzeler kullanıyorum. Nasıl doğradığınızın bir önemi yok çünkü hepsi en sonunda blender'a girecek. Bu aralar hindi bulmak zor, o yüzden ben tavuk butla yapacağım. Hemen hemen aynı lezzeti verecektir. Hindi bulabiliyorsanız eğer tercih etmenizi öneririm. Fırında pişireceğimiz için tavuğun lezzetli sularını yakalamak için malzemeleri aşağıya koyuyorum. İyice yayıyorum. Böylelikle üzerindeki telde pişen tavuğun suları aşağı akacak ve biz bunu daha sonra gravy yapmak için kullanacağız. Biliyorsunuz ki bu sandviçin en önemli özelliklerinden bir tanesi ortadaki ekmeğin gravy sosa banılması ve sandviçe muhteşem bir ıslaklık vermesi. Zaten adı da Moist Maker. Biz de onu yapmaya çalışıyoruz. <laughs> Tavukları derisi yukarıda olacak şekilde tele yerleştiriyorum. Bol bol tuzluyorum. Zaten bu tuzlar aşağı akacaklar. Ve karabiber. Son olarak da düşen yağlar yanmasın ve lezzeti hapsolsun diye yaklaşık bir bardak kadar su koyuyorum. Önceden 200 dereceye ısıttığım fırına tavukları üstü açık bir şekilde koyacağım. Böylelikle derileri kızaracak ve çok daha güzel bir sonuç elde edeceğim. Sebzelerle beraber tavuğun altına eklediğim suyun bir işlevi daha var. Bu su buhar üreterek tavuğun içini pamuk gibi yapacak. Aynı zamanda tavuğun üst kısmındaki deri de kıtır kıtır olacak. Biliyorsunuz ki hayattaki en üzücü şeylerden biri içi kurumuş bir tavuktur. Bu iki katlı sandviçin üstünde patates salatası olacak. Ben bu mini minnoş baby'leri kullandığım için kabuklarını soymuyorum. Yalnız güzelce yıkayacağım. Bu patateslerin kabukları çok ince, o yüzden ayrı bir lezzet veriyor. Yalnız biraz toprak sorunu var. Onu da iyice yıkayarak hallediyoruz. Her ne kadar bunlar baby patates olsa da ortalarında bölmekten fayda var. Çünkü niye? Daha hızlı pişsin istiyoruz. Çünkü açız. <laughs> Patatesleri haşlarken ufak bir ipucu. Mutlaka ama mutlaka soğuk su kullanmak. Bir de yarınlar yokmuşçasına tuzluyoruz. Yaklaşık 15 dakika sonra patatesler pişmiş oluyor. Yalnız her patates aynı değil. O yüzden klasik annemizin bıçak testini uyguluyoruz. Bıçak patateslere rahat giriyorsa ve bu şekilde düşmüyorsa bence ideal bir kıvam var demektir. Eğer patatese dokunduğunuz anda milyonlarca parçaya ayrılıyorsa o artık biraz kıvamını kaybetmiştir.
Patates salatasının sosu için birazcık yoğurt, biraz yaramazlık katmak için mayonez, rastgele doğranmış turşular, dereotu, birazcık hardal çünkü girdiği her şeyi çok güzelleştiriyor, karabiber. Tuz oranını sonra ayarlayın çünkü turşuların da tuzunu hesaba katmak lazım. Güzel bir zeytinyağı, kapari olmasa da olur ama olursa daha iyi olur. Şöyle her şeyi güzelce karıştıralım. Ve başrol oyuncuları patatesler de geliyor. Bu aşamada yumuşak oldukları için sandviçi iyice yenilmez kıvama getirmesinler diye hafifçe eziyorum. Bu aşamada tadına bakmak önemli. İçine bir şey eklememiz gerekiyorsa ekleyebiliriz. Aynı zamanda şefin göz hakkı bölümü de burası. Bir tık daha tuz, biraz da zeytinyağı ekleyeceğim. Tada tada gidebilirsiniz. Tek dikkat etmeniz gereken konu bütün kaseyi yemeyin çünkü daha sandviçiniz var. Gravy sos yapmak çok basit. Eşit oranda tereyağı ve un kullanacağım. Bir kaşık tereyağı. Şöyle güzelce eritiyoruz. Tereyağımız eriyince de bir kaşık un. Normalde bu yaptığımız adı roux ve çok korkulan bir sos çünkü topaklanma yapabiliyor. Ama biz her şeyi içine atıp blenderdan çekeceğimiz için endişelenmeye gerek yok. Un iyice tereyağında eriyince o güzel tavuk suyunu ekliyorum. Bu aşamada baharat koymamıza gerek yok çünkü tavuğa eklediğimiz bütün baharatlar zaten bu suya geçti. Şimdi de kalan sebzeleri ekliyorum. Bu kısım en sevdiğim kısım, topaklanma riski olmadan gravy'yi şak diye yapacağız. Yine bir göz hakkımıza bakalım. Monica işini biliyor ya. Eğer bu şekilde bir kıvam yakalayamadıysanız daha açık ya da daha koyuysa biraz un ya da biraz su ekleyerek kıvamı yakalamaya çalışabilirsiniz. Çok basit zaten. Son kalan kısım ortadaki kızarmış ekmek. Bunu kızartıyorum ki gravy sosu çok daha rahat emsin. Ne kadar gravy o kadar lezzet.
Bu aslında bir önceki günden kalan yemeklerden yapılan soğuk bir değerlendirme sandviçi. O yüzden ben de tavukları 1-2 saat buzdolabında beklettim. Hem çok daha rahat kesildiler hem de tarifin orijinaline uymuş oldu. Ayıklama işine girmek istemiyorsanız göğüs eti de kullanabilirsiniz ama kalça eti her zaman çok daha lezzetli olacaktır. Aynı zamanda artan parçalardan sokaktaki dostlarımız şahane bir ziyafet çekecekler. Geldik sandviçi birleştirme aşamasına. En alt katına biraz kıtırtı ve ferahlık vermesi için marul koyuyorum. Bütün ısırıklarda aynı lezzeti alabilmek için tavukların ekmeğin tamamına yayıldığına emin oluyorum. İşte sandviçe adını veren kısım bu kısım. Orta kısmına koyduğum kızarmış ekmeği gravy'ye bol bol buluyorum. Gravy yanlardan akarsa çok daha iyi. Tembellik yapmayıp arka tarafını da çeviriyorum ve bütün sosu emdiğinden emin olmak için bu tarafını da gravy ile sosluyorum.
Ekmeğin yumuşaklığını kontrol ediyorum. Gravy'yi tümüyle emdiğinden emin olduktan sonra patates salatasına geçiyorum. Patates salatasıyla ekmeğin tamamını kapladıktan sonra sırada alışık olmadığınız bir malzeme geliyor: böğürtlen reçeli. Açıkçası ilk başta ben de şüpheyle yaklaştım. Daha sonra tadına bakınca reçelin şekerli ve keskin lezzetinin bütün lezzetleri ortaya çıkardığı ve patlattığını fark edince çok başarılı bir tercih olduğunu anladım. Güzelce paketliyorum çünkü bu sandviçi her yere götürmek istediğimden eminim. Aynı zamanda dolapta bir gece beklenince lezzeti katlanıyor. Yalnız içini göstermeden sizi göndermek istemiyorum. Bu da kesiti. Şimdi geldik acı gerçekler kısmına. 4 aşaması olan bu dev sandviçten sonra mutfağın durumu gerçekten göz korkutucu. Benim gözüm korksa da LG QuadWash bulaşık makinesi bu yükü üzerimden alacak. 4 kollu yıkama ünitesi kendi içinde de dönerek bulaşıkların her noktasına eşit miktarda su gittiğinden emin olmamızı sağlıyor. Alt çekmecesindeki kolları tamamıyla katlayarak dümdüz bir alan elde edebiliyoruz. Böylelikle en büyük tencere ve tavalar rahatlıkla bu alana sığıyor. Orta çekmecesi hem yükseklik ayarına sahip hem de katlanabilir bir yapısı var. Böylelikle geniş malzemeleri ve derin tabak çanakları bu çekmecede hiçbir zorluk yaşamadan yıkayabiliyorum. Üstteki üçüncü çekmece ise çok büyük bir yer tasarrufu sağlıyor. Hem yükseklik ayarı var hem de çatal bıçak gibi malzemelerin bulaşık makinesinde ekstra yer kaplamasını önleyerek çok fazla depolama alanı sunuyor. Gizli tuş takımı sayesinde makinenin ön tarafında çok net ve temiz bir tasarım çizgisi sağlanmış. Benim gibi durulamayı sevmiyorsanız TrueSteam özelliği en inatçı lekeleri buhar sayesinde çıkartıyor ve kendi kendine açılan kapağı sayesinde bulaşıklar tertemiz ve kupkuru çıkıyor. Bu özellikler sayesinde mutfakta yemek yapmak çok daha keyifli.